Herkese iyi günler arkadaşlar. İddiada 7 maç önerim olacak ve bunu size sistem yapmanızı önereceğim. 501 oran yapıyor. 20 TL vursan 10.000 lira yapıyor. Sistem 5, 6, 7, 29 TL, 3836 TL veriyor. <clears throat> Karabağ Leverkusen maçında üst ve var seçeneği 2.18 oran. Ilois Fenerbahçe maçı üst ve var seçeneği 2.01 oran açılmış. Çok güzel bir oran. Servette Victoria Pilsen maçında ben deplasmanın yeneceğini düşünüyorum. 3.49 oran açılmış. Çok cazip bir oran. Roma Brighton maçı biraz tehlikeli de olsa Roma'nın yeneceğini düşünüyorum. 1.99 oran verilmiş. Freiburg West Ham maçının ben West Ham'cıyım. 2.47 oranı var. İtalya C'de Juve Stabia 1.99 orandan yener oran açılmış. Çok güzel. İran Ligi'nde ise Malavar Gol Gohar'la oynuyor. Gol Gohar'ın oranı 3.35 oran. Bence çok cazip bir oran ve 1-0, 2-0, 2-1 gibi bir skorla yeneceğini düşünüyorum. Artı Karabağ'ın ilk yarı yeneceğini düşünüyorum ama ben üst ve var seçeneği daha mantıklı geldi. Sistem yaparsanız 29 TL arkadaşlar. 5-6-7 sistem 3836 gösteriyor iddia. Normal oyunda 501 oran yapıyor. 20 TL'ye 10.022 TL gibi bir rakam çıkıyor. Seçimi size bırakıyorum. Beğenmediğiniz maç varsa çıkartıp kendi tuttuğunuzu yazabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum.